Sezonun son günleri iki bin yirmi beş.
Ayağıma değdi az önce.
<laughs> Aynen. Evet. Kardeşimle beraber güzel bir yürüyüş yapacağız. Ne yapalım şimdi şuradan şöyle gidip gelelim mi? Tamam. Rotamız şöyle ilerisi. Karşı bu. Ay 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 ay. Süper. Süper. <laughs> En sonunda yağdırdık yağmuru. Aha şimşek çaktı. Sakın ha. Sakın ha. <laughs> altı Aralık iki bin yirmi beş.
Güzel bir fırtına bugün.
Evet.
Deniz bozdu, yağmur yağıyor.
Aynen.
Çakıyor. Bakalım.
Aynen.
Memlekete numara varacağız.
Mendikli'ye geldik. Biraz önce karşıya gittik. Şimdi Gökpınar'a varacağız inşallah. Saat otuz beş. Ne? Oy. Allah'ım. Oy. Bayağı da güzel bir yürüyüş yaptık ama ha. İlk önce karşıya vardık. Şelale misin? Şelale misin be mübarek?
altı Aralık denize girdik, yağmur suyuyla banyo keyfi.
Oy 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 mutluluğa bak. <laughs> Evet, denizden bayağı soğuk. <laughs> Tabii ya. Biz boşuna mı seviyoruz denizi? Aynen. Evet. Dağın çamuru geliyor buraya.